<laughs> Ya vlog çek, vlog çek, çekeyim işte.
Heh, daha iyi oldu değil mi?
Çok iyi oldu.
Kendime geldim, yüzüm inceldi ya.
Bir şey diyeceğim, beş kilo verdin artık yemek yiyebilir miyiz?
Şu an yiyelim hadi gel.
Az önce dedim ki bak bir şeyler yiyelim. Sırf yanakları öyle çıktığı için yemek istemedi biliyor musunuz? <laughs> İstanbul'da araba sürmeyi hiç unutmamışım.
Yok, gayet iyi sürüyorsun.
Yani benim bayağı beklediğimden daha iyi kullanıyorum.
Bayağı iyisin aşkım.
Bir de kiraladığımız araba ee, yüksek ne diyor? Jeep mi? Ne, ne diyor?
S U V.
S U V.
S U V.
<laughs> S U V.
S U V diyoruz biz ona. Hadi gidelim artık şuraya.
Hep gül sen böyle, hep gül.
Evet.
Ay teşekkür ederim.
Hep gül sen, böyle hayatın hep gülmekle geçsin.
Ay inşallah.
Amin.
Anladın mı? Allah mutluluk versin inşallah.
Biraz sonra gelinlik provamı giyeceğim.
Ay maşallah.
Bunları diyor.
İnşallah mutlu olun ömür boyu. Oğluma da nasip etsin.
Ay inşallah.
Amin.
Yirmi dua ediyorum Allah'ım diyorum böyle kendi gibi güzel bir gelin nasip etsin bana da diyorum.
Amin.
Hayırlısı olsun. Ne zaman nikah düğün?
Teşekkürler. yirmi Eylül.
Çok sıkıntılar var ama e, inşallah o arada kaybolmazsınız. Birbirinize sahip çıkarsınız.
Evet.
Amin.
İnşallah güzel günler olsun. Bir de bebeğiniz olur.
Ay inşallah.
Görürüz yani.
Yani inşallah.
Dişinde bir şey var mıydı kadına gülerken? Ben şu an ama en çok gelinlik provası için heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa gelinlik giyeceğim. Bir saat sonra.
Ya bir zahmet ilk defa giy. Hayatımda ilk defa giyeceğim. İlk defa giyeceğim tabii.
Ay neyse hadi kapatıyorum, çay içeceğim.
Kaç yıldır konuşuyoruz onu?
<laughs>
<laughs>
Kaç yıldır konuşuyorsun lan? Beş yıldır mı?
Bir beşi var. O gün geldi. Bir defa adam akıllı düğün konuştuk.
Evet.
Burada iki buçuk saat.
Sen konuştun, ben konuşamadım çünkü orada soruları.
İyi geldi mi? İyi geldi mi? Daha iyi hissediyor musun?
Kafam, ka- kafam allak bullak oldu ama halledeceğiz. Sıkıntı yok.
Toparlayacağız.
Evet.
Toparlayacağız.
İşimiz, şeyimiz, panelimiz burada olur.
İşte ev nerede?
Ev şurada ya.
Buraya koysana ev.
Ben, ben sadece tamam. Şöyle bir uzun masa, şöyle bir uzun masa. İşte bizim girişimiz vesaire her şey burada yapılır. Gösteriş. <laughs> Direkt nikah mı?
Evet.
Yanlış anladım.
Bir şey değil mi? Bu toplantının sonu direkt nikah. Düşündüğümden de zor geçiyor. Gerçekten Halil'in gelmemesi gerekiyor.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Kalkıp gelinlik provasına gidiyorum. Orada görüşürüz. Şimdi ilk gelinliğimi giydim. Gerçekten yani böyle bir histe olacağımı hiç düşünmemiştim. Biraz farklı hissettim. Ya bunca zaman konuştuk konuştuk. Şu an o andayız. Ay çok hoşuma gitti.
Young, and we didn't wanna be exposed.
Bir başka gelinlik olarak askılı denemek istedim. Üstü daha böyle dar, hani böyle korse tipi. Altı da buralardan böyle kabarmaya başlıyor. Aslında mesela yan taraflarından, basenlerinden böyle bir tık rahatsız olanlar için bence çok daha uygun bir model. Direkt zaten basenler gizlendi. Mesela benim de basenlerim var ve ben de şikayetçiyim. Ama bu model bence basen için güzel.
Oradan düşmez.
Yo yo düşmez düşmez. Ay çok iyi oldu.
<laughs> Merhaba, ben Büşra. <laughs> Sizin burada olduğunuzu bilmiyordum.
Bu ne?
Ee, ama bunu genelde hani saten üstüne değil de dantelli gelinlikle match daha çok sanki tercih ediliyor ama deneyebiliriz.
Hı hı. Ha.
Diyelim. Siz de öyle durun.
Oh, when we were younger, I remember a girl. I would sneak into her parents'
Hiç şimdiye kadar bu kadar bronz biri giymemiştim. <laughs> Altına siyah kumaş takmışım gibi.
and we looked into each other's eyes.
Değişik.
Evet. Ay çok musunuz? Çok güzel bu.
Looking for my Juliet. And as soon as I left, I told my friends.
Bizim şimdiki sorunumuz krem mi giymeliyim, beyaz mı giymeliyim? Mesela bu giydiğim en, bu en giydiğim beyazdı herhalde değil mi?
En beyaz.
En beyazı buydu. Şimdi bir de böyle bronz olduğum için yanlışlıkla. <laughs> O yüzden acaba dedik tamamen beyaz mı olsa? Kafalar karışık. Felaket kabarık, tatlı bu arada. Ama mesela böyle bir şey istemediğime kesin olarak karar verdim. Çünkü ben bu kadar tülle herhalde deliririm. Olmadı.
Dantel konusunu hızlı çözeceğiz.
Genelde benden kimse böyle bir after beklemiyor. Çünkü ben hep sadece olduğum için bunu görünce sanki değil mi?
Aa! <laughs> Ama sade gelinlik ne kadar yakıştı.
Gelecek olursak.
Gelinlikleri giyince var ya, ben şimdi bazı karışıklıklar ve fikir değişiklikleri oldu. İyi ki oldu. Hani bazı insanlar vardır ya, görünce dersin ki sen çok güzel gelin olursun. Gerçekten Başak Hanım çok güzel bir gelin olacak.
Yani teşekkür ederim.
Ya yengeç ve aslan işlediğimizi düşünsene, aşırı tatlı olmaz mı?
<laughs> Yengeç burcu işletiyorum şu an. <laughs> Duvaktan yengeçler tırmanıyor böyle bana doğru.
Yengeçlerle Halil yazacağız. <laughs>
Merak ettiği için gelinliğimi gördü.
Gel.
Yani gelinlikle bütün giydiklerimi hatta neredeyse ona da gösterdim. Nasıl oldu?
Benim olmamam lazım. Çok mü- mükemmel oldu ya. Hepsinin hepsi, hepsi ayrı ayrı güzel oldu.
Gerçekten mi? Valla.
Tam bir gelin kadınısın.
Gelin kadını. <laughs>
Gelin kadını. Çok güzel.
Ay ama bir şey değil mi? Gerçekten çok yorucu şeylermiş. Bak kaçtan beri? Üç buçuk saat kaç?
Evet. Yedi on geçiyor.
Hadi gidelim. Saat dokuz, dokuz ettik saati. Yemek yemedik. Yemek söyledik. Sushi söyledim Halil'e. Çok güzel. İstanbul'da yaşarken eve de hep söylüyordum. Gelince göstereceğim. Çok iyi oranın sushileri. Halil Bey ee, bu sıcakta çiğ balığın ona kötü geleceğini düşündüğü için noodle söyledi ama bence benim sushimden de tırtıklayacak. Öyle düşünüyorum. <laughs>
Beni ne kadar tanıyorsun ha?
Evet.
O yüzden seninle evleniyorum.
Ay biz bu arada Semih abinin evinde kalıyoruz. Semih abi de daha gelmedi ya. Bu ne böyle? Eve geldik, Semih abi göremedik. Bak size Ares'i göstereyim. O bu çok tatlı bir köpüş bu. Artık dede oldu Ares. Ares dede oldu artık, çok yaşlandı. Semih abinin evine bayılıyorum ya. Gerçekten tam böyle Semih abiyi yansıtan bir ev. Şimdi yani belki istemez evini tam. Tabii ki de ev turu yapmayayım ama sadece şu köşesini göstereyim bak. Çok güzel bir köşe burası.
Heh, şimdi sesin iyi geliyor.
Babiş videolarımı izledin mi? Gelinlik videomu.
Ares.
İzledim izledim.
Hangisini seçmişimdir sence?
Kapalı olan tabii ki.
Hangi kapalı olan?
İlk giydiğini.
Oo, yanlış cevap ya.
Üçüncü sıradaki.
Üçüncü sırada hangisi vardı? Üç. Ha yok, annem doğru bildi.
Ben söyledim işte onu.
Onu sen mi söyledin?
Ee,
Duvaklı olan işte.
He. Ya.
bildik mi?
Babam bildi evet. Ama kaçarsan gelir. Hmm. Çok iyi çorba ya. Bak bunu işte Antalya'da bulamıyorum bu çorbayı. Çok güzel. <laughs>
Allah'ım derde bak.
Dalga geçme benimle de.
Sushi'ye bakalım.
Sushi'yi de çok beğeneceksin. Ama sen sushi yemeyecektin ya normalde.
Yok yerim.
<laughs> Güzel değil mi?
Her yeri bildiğin sushi.
Ay evin yolunu bulabildin sonunda.
Konuşulmayan hiçbir şey kalmayacak. Gelin.
Ama artık
Ne yapıyorsunuz ya? Ne demek gelinlik provasına gelmek ya?
Ya. Gördün mü videomu?
Sen ne ara büyüdün?
Ben artık büyüyeyim bir zahmet ya.
Hayır görmedim. Merhaba arkadaşlar. İstanbul'da yalnız yaşadığım hayatıma hoş geldiniz. Yani şey meselesini beceremedim. Kurgu. O bilmem ne, o kurgucuyu bul. Buradan sesleneyim eğer koyacaksan bunu, bir kurgucu bana bedava hizmet etmek isterse. Yaşayacağız diye.
Abi kaç gün izin var? İki gün.
Bu öyle bir tatilim yok benim. Ya iki, benim kendi sorumluluğum. Ben döneceğim ki hemen tekrar provalara gireyim.
A Anamur'da kaç gün kalacaksın?
İki.
He, anladım. Üç dört gün olsaydı direkt Riviera'ya ayarlardık Kıbrıs'ta.
Evet ya. Asıl deniz orası ya.
Abi bir deniz var. Yani orayı görsen var ya kafayı yersin.
Sus tamam. Büyük
Taşınırsın.
Aşırı.
ihtimalle öyle. Orada kalacağım. Bunun güzelliği ne peki?
Öyle mi?
Zayıflamış mıyım?
Çok zayıflamışsın.
Tişörtten çok belli olmuyor.
Al, al izlet al.
Zayıflamışsın. Tahmin ettim. Ay bu da çok güzelmiş. Ama bence bunu seçtin. Bir dakika dur bir daha izleyeyim.
<laughs>
Ben olsam hangisini? Ben olsam bunu seçerdim. Rüya gibi bir gelinlik dedim.
Ama onu seçtin demedin.
Ondan sonra onu seçtin dedim. Daha böyle cıvıltılı gelmişti ama sonradan baktım o biraz uyduruk. Bir şey söyleyeceğim. Rüya gibi bir gelinlik.
Güzel mi?
Gerçekten kraliyet ailesiyle gelin gitseydin de bunu giyerdin.
Evet.
Öyle bir gelinlik olmuş.
Şimdi arabaya doğru gidiyoruz, bavulları yerleştireceğiz. Daha koca bir günümüz var aslında burada ama tekrar eve gel bavullarla uğraş yapmak istemedik. O yüzden şimdiden yerleştirelim dedik. Haydi bakalım.
Aşkım sakin.
Bir şey diyeceğim. Sol gösteriyor bu.
Hadi ben de lütfen.
Ha tamam.
Ne var ya, insanı trafikte bile rahatsız ediyorsunuz.
Dönüş serbest.
Karaköy'e kahvaltıya geldik Semih abiyle beraber. O buradan hemen provasına geçecek. Bu arada çok güzel bir tiyatrosu başlayacak yakında.
Adı Sil Baştan.
Ha, sil baştan. Zaten yak-
Oyunun adı, tiyatronun adı da oyunun adı Sil Baştan. Ya.
oyunun adı Sil Baştan. Yakında zaten afişleri falan paylaşılır, denk gelirsiniz. Bence kesin gidin. Ben merak ediyorum nasıl olacak. Buradan Halil Beyciğim Galaport'a geçmek istedi. Galata Port mu Galaport mu?
Galata.
Değil mi?
Galata da olabilir.
Galata da olabilir. Neyse Port'a geçeceğiz işte.
Aynen.
Zaten <laughs> şurası yakın. Önce bir kahvaltı yapacağız ama acıktık.
Hiç kimseyi hatırlamıyor. Samimiyetsiz biri olduğun için derinleşemiyorsun insanlarla.
Ben mi?
İnsanlarla gerçek duygusal bir bağ kursan onları unutmazsın.
Arkamızdan da böyle konuşuyor musun? Güzel şeyler söylüyor musun?
Senin arkandan söyleyecek güzel şey bulamıyorum. Geçen seni öveyim dedim, on saniye sürdü.
İyi. on saniye de iyi.
Saçları çok güzel.
Mesaj çok güzel.
Of, geldim.
Özel bir çocuk.
<laughs> Geldiğimden beri hakaret yiyorum ya. Yani aylık hakaret kotamı doldurduğuma göre mutlu mutlu Antalya'ya gidebilirim artık.
Çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Her şey hayal ettiğinizden çok çok daha güzel olsun.
Bekliyorsun.
Hep iyisini nasip etsin Allah.
Abi.
Kendine iyi bak. Sıra damatta. Takım bakmaya geldik. İstinye'deyiz.
Bu depoda yok. Alt depoya bakacağım.
<laughs> Papyonu getirsene krem rengini. Pembe alt tonlu bir papyon. Fena değilmiş bu da. Ay çok güzel oldu ya. Dur.
Nereye?
<laughs> Heyecanlandım ben seni böyle görünce. Oha.
Çok beğendim ya bunu.
Ya.
Ama işte bahçeye olacak mı?
Aşkım bence olur.
Bahçe konseptine uygun mu?
Olur.
Diyorsun.
Evet.
Çok güzel beğendiğim iki tane model vardı. Bir siyah bir beyaz. Bahçe düğünü olduğu için siyah çok mu acaba resmi kalır? O yüzden beyaz mı alsam diye düşünürken beyaz da biraz böyle garip durdu yani. Tam istediğimiz gibi durmadı. Dedik ki acele etmeyelim. Bakmaya devam edeceğiz. Tamam.
Yani ben İstanbul'a provalar için gelmeye devam edeceğim. Eğer istiyorsan sen de benimle beraber.
Yok abi. Sana güle güle. Ben Antalya'dayım. İstanbul bana cidden iyi gelmiyor. Ya belki çok söyleniyormuş gibi gözükeceğim ama trafiği dert, park, park yeri dert. Ha bak mesela şu an olduğu gibi. Mekanlar desem full. Garip bir yer olmuş ya. Bebek sahilinde denize atlıyor insanlar. O çok tuhaf şeyler var yani. İstanbul eski İstanbul değil. Kesinlikle değil.
Değil değil, benim yaşadığımda bile değil.
Önceden geldiğinde şöyle bir köprüde yürüyüş yapardın. Köprüyü izlerdin falan. Şimdi o yürüyüş yaparken etrafta denize giren çıplak dayıları görüyorsun yani. Kısaca İstanbul defteri benim için kapandı. Daha da gelmem.
Bence de senin için kapansın. Ben mecbur günübirlik gidip gelirim böyle kalmalı. iki günlü, üç günlü mümkün değil. Ben de yapamam. Gücüm yok.
E zaten öyle yap. Yani benim gelinlik provasında ne işim var? Damat dediğin gelinliği en son görür. Doğru mu? Doğruysa yazın.
Ama sen görmedin ki gelinliğimi.
Nasıl görmedim? Tüm herkes gördü. Instagram'a video bile attı.
Hayır, o olmayacak ki.
Olmayacak mı?
Hayır, ben salak mıyım? Gelinliğimi koyar mıyım?
Olmayacakmış.
Haberi yok dünyadan haberi.
Neyse. Ya aslında ben, ben gelmesem de olurdu ama Başak beni yanında istediği için sevgili e, bir ay sonraki müstakbel eşim beni yanında istediği için kıramadım, geldim. Yani yine istese yine kıramam, yine gelirim.
Hayır, bana sor bakalım isteyecek miyim?
Vallahi bak.
<laughs> Hayır.
<laughs>
İstemeyeceğim.
Ayarı verdim ki bir daha istemesin belediye. Zaten büyük ihtimal bir daha da gelmeyeceğiz.
Kendi adına konuş. Ben geleceğim ve arabamı da kiralayacağım.
Sen gel arkadaş. Arabanı bir kiralık. Ben yok.
Aynen öyle.
Okey.
İstediğimi yaparım.
Süper, anlaştık.
Hadi.
Hadi abi.
Hadi.